Merhaba arkadaşlar, TesGamingTV olarak bugün 3. bölümü çekiyoruz. İyi seyirler diliyorum.
Beyler şöyle sağdan gidelim bence. Sağdan sağdan lan.
Sağ biraz riskli ama soldan sessizce dağa sızalım.
Oğlum sağdan girelim. Soldan bir yer yok ki.
Dağdan gideceğiz. Ve Yiğit'i dağa bırakırız, biz oradan akarız.
Tamam Yiğit in burada.
Barış, nereye gidiyoruz abi şimdi?
Abi.
İn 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 in. Gel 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 gel.
Tamam in burada, in in in, in gel. Ne yapalım?
Gel gel gel. Gel buraya.
B'ye bas, B'ye abi. B'ye basabiliyorsak basalım.
Beyler beni bekleyin.
Gel benimle. Yukarıdan mı basacaksın?
A kuruldu, çok güzel.
Gel buradan.
Yiğit sen yukarı çık. Biz buradan basalım B'ye.
Ümit beni takip et.
Ok. Biraz kenardan git. Yiğit sen de bizi kolla.
Dur şimdi bak.
Tamam.
Berk bekle biraz beni.
Bak buradan spotladım bir Yiğit vursana.
Bir dakika çıkayım da bir yere ben.
Gel sen beni bul. Veya şimdi dikkat. Ses kasabiliyorsunuz, ses kasın diyeceğim biraz zor ama.
Beyler siz soldan, üçünüz soldan gidin.
Tamam, biz soldayız.
Tamam.
Sen de sağdan git.
Biz sağdan gidelim. İyi Ümit adam lazım bak adam var.
Mortar var, mortar.
Geliyorum.
Tank var sağda, çıkmayın.
Vurdum birini, birini vurdum.
Beyler tank spotladım.
Ümit. Ümit çok kişi var yardım edin.
Beyler şimdi spotlayın.
Geldik.
Aldım tekini. Tank bizi görecek çok.
Aa, Berkler burada. Biz Berklerle birleştik. Arkada adam var, arkada.
Ben sağdan gidiyorum adamların ya, oraya.
Bak adam arkamızda.
Beyler önünüzde, önünüzde.
Arkada.
Aldım.
Helal.
PS.
Oğlum önümde bir sürü adam var gelin vuralım.
Bora arkanda vurdum.
Burada adam var.
Bora arkada, hayır.
Bora geliyor, iki kişi geliyor.
Vurdum, vurdum birini de diğerini göremiyorum.
Uçak aldı galiba onu.
Bak orada İbnin torun tövbe.
Dur şurada bir tane adam var onu vuracağım şimdi.
Dur Emre.
Beyler şu kulübe gibi bir şeyin orada.
Alın onu, alın onu.
Solunuzda geliyor.
Girdim mi?
Beyler vuruldum vuruldum vuruldum.
Aldım.
Bana sıkıyor ya. Beyler şunu vursanız bir koşup.
Yiğit.
Kalk kalk.
Şunu ya, uyuz adam ya.
Sağ ol.
Lan ben öldüm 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 yerde adam var.
Yiğit, iki tane adam var dağın tepesinde.
Aynen aynen.
3 tane var.
Amına kodumun teröristleri.
Gözükmemek için sniper galiba.
Birine sıktım ben.
Oyalayın oyalayın.
Birini vurdum.
Öldüm kaldım.
Tamam aldım onu.
Ümit bekle yanında başlayın.
Beyler ben engineer'ım.
Öldüm ben ya. Sniper vurdu.
Yiğit'in yanında başlayın.
Sniper vurdu. Yiğit şeyde.
Bak.
Abi
Beyler arkanızda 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 adam arkanızda.
Arkada aynen.
Bıçak yiyecek.
bakamıyorum ki. Nerelere çıkmışlar abi. Beyler burada önde.
Lan kaçtı.
O adam ölmüyordu lan nasıl ölmedi?
Ya ay.
Yiğit en iyisi sen de assault al gel bize.
Kurdular tamam. Koruyun.
Abi o sniper'dan
Koruyun beyler.
A'yı da tamam,
onları almam lazım.
Şu arkada adam var ama.
A da gitti, A da gitti.
Beyler şu arkadalar bakın.
Berk.
Efendim.
Bak şurada tank var.
Ya beyler ya arkadan gel.
Bir dakika kanki, döneceğim sana. Tamamdır.
Bir dakika, şimdi yeni yer açıldı, yeni bir taktik üretmemiz lazım.
Sniper var.
Oh, snipe.
Şurada da dağdalar, dağdalar, dağdalar.
Gördüm orayı.
Aynen, aynen.
Yiğit, ben de gelin, sağdan gelin, şu adamı vuralım, gelin.
Ups. Abi
Biz sağdan gidiyoruz.
Beyler biz dağdakileri halledelim bence.
senin sesin o kadar senin
Kıyıdan gidelim biz.
Aynen beyler, kıyıdan ya.
Tamam.
Beyler dağa çıkalım mı?
Tamam. Metal, ben seni takip ediyorum Barış.
Arkandayım Berk.
Burası temiz, burası temiz, dur.
Yürü Barış, ben sniper'ım. Sen önden destek verirsin.
Arkandayız.
Yiğit'i takip edin, Yiğit'i takip edin.
Aynen, Yiğit'i takip ediyorum ben.
Beyler, engineer'lar, RPG'lerinizi doldurun da tank var önümüzde.
Ben buradan bir... Allah, tank beni görmesin.
3 tane sniper var.
Berk.
Yiğit, sniperlar sana bakar.
Dur. Ben de sniper'ım.
Eagle, Eagle. Yaylım ateş açalım. Yaylım ateş açalım.
Ben suppression açıyorum
Dikkatini çekelim.
Bir dakika, Solo'nun öldüğü yerde adam var.
sürekli.
Öldüm beyler.
Ve adam vuru.
Öldüm kaldım.
Aynen vuramıyorum.
Adam var, adam var, adam var. Arkanızda, arkanızda, arkanızda.
Arkamızda mı?
Yok. Buralar diyorum.
Ya beyler.
Lan lan lan, öleceğim.
Aha, vurdu.
Metal yürü, ben seni koruyorum.
Bekle Yiğit, seni kaldırıyorum.
Ya assault yok mu? Assault yok mu? Ne yapıyorsunuz?
Kaldırdım.
Ya.
Lan tepemizde, tepemizde.
Of, aldım.
Helal.
Berk.
Lan bomba attı orada adam hala.
Beyler canlandırın ya.
Soldan.
Beyler canlandırın.
Kanka bize de adam sıkıyor, bekle.
Bekle, sizin istikamette o.
Beni öldürdü.
Sağ tarafta.
Birisi gitsin şunun yanına.
Canlandır canlandır, beni canlandır.
Gidiyorum, onun yanına gidiyorum.
Dur ben aldım onu. Aa vuruldum, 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 vuruldum.
Bırak. Bırak beni, beni bırak beni. Ah siktir, solumuzda.
Hepimiz burada mıyız şimdi?
Solunuzda dikkat edin.
A'ya koşun, A'ya koşun.
A'ya basalım veya.
Bak yukarıda sniper var, yukarıda.
Yiğit solda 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 solda
Neredesin?
Yukarıda adam.
sniper var.
Dağda, dağda.
Aynen dağda.
Adam dağda. Beni koruyun sniper'ım.
Ben A'ya giriyorum.
Beni koruyun sniper'ım.
Biz A'ya basıyoruz, siz onları temizleyin. B'yi kurdular, A'ya basıyoruz.
Ben bastım, A'nın oradayım.
10 canım var.
Abi spot spot.
Ben kuruyorum, gelin.
Geliyorum arkandan.
Ben A'ya gidiyorum.
A'yı kurdum.
Ya spotlasanıza
Adam
Tamam beyler.
şunu.
var şurada.
Sniper var deyince olmuyor. Ya siz bilirsiniz abi.
Arkada adam var, arkada adam var.
Tank bizim base'e gelmiş. Az siktir bizim.
Of, arkada aynen.
Vurdum, vurdum.
Kurun siz yeter ya. Bırakın tankı.
B gitti, tamam.
Beyler öldürecek.
A'da gidiyor, A'da gidiyor.
Beyler tank bizim base'de.
B'nin bak adam geliyor binanın içinde.
Şu video yüklendikten sonra bir izleyin, bana hak vereceksiniz.
A'da patladı, tamam.
Cevap bile vermiyorsunuz.
Üf, kastım bayağı ya kendimi amına koyayım.
Aa.
Yanımda da o.
Oğlum bekle şimdi, arkamızda adam var oğlum.
Tamam ölü.
Tank onların base'e gitti.
Tank geliyor. L, L, lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor.
Tepede.
Return to battle.
O lava bir şekil lazım ya.
Beyler nerede o? Beyler dağda sniper var. Dikkat
Tamam.
Demin
edin de.
Hannibal.
spotlayın dedim, takmadınız bile.
Tank aldım, tank aldım. Geliyorum.
Kanka o ben öldüm ya. Benim yapacağım bir şey yok. Diğerlerini söyle. Ben öldüm orada.
Beyler tankımda don.
Doğamayız ki şu an.
Beyler.
Nereden basalım?
Bekleyin şimdi adamlar sıkıyor.
Ya basın direkt, basın, sağ sol yapın, sniper var.
Berk, Berk sen önden herkesi oyala.
Efendim?
Sniper değil o, binanın içinde.
Tamam.
Ya sniper dolu işte ya.
Berk.
Siz adam spotlamaya çalışın yeterince lütfen.
B'ye git. Beyler hedef B mi?
Sağda sniper var.
Her yerde, her yerde.
Of, arkada arkada.
Ben oha öldüm öldüm. Canlandır.
Tamam bendesin, bendesin.
Al
Kalk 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 kalk.
Bende.
SKS ile tek, ne güzel.
Tamam.
Beyler kıyıdan gidin, tank var. Kıyıda hem adam var bir sürü.
Aynen.
B'ye doğru gidiyorum.
Kıyıya bas, bas kıyıya, bas bas bas.
Kanka adam var, dur sakin ol.
Berk iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tamam. Ben de bir tane RPG var.
Lan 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 sağ altta.
Saklan saklan, RPG var.
Hop hop hop. Gördüm gördüm gördüm, bırak. Aldım ES yeri.
Şuna uyuz oldum ha.
İn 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 in.
Kaldırın, dikkat edin oğlum, hepimiz bir anda ölmeyelim.
Tamam bende.
Aynen.
İndi solda, indi solda.
Lan yanımda yanımda. Kaldırın kaldırın.
Tamam bendesin, bendesin, sakin.
Beni bul, orada adam var.
Arkamızdalar.
Şurada adam vardı ya. Bekle bekle Berk. Biraz bak.
Geldi adam önünde bak Hannibal.
Tamam bende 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 bende.
Vurdum.
Medik kutusu attım.
Radio beacon patlattım.
Medik attım.
Oha ya, oha ya.
B kurdum.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi.
Geliyorum yardıma.
Öldüm lan.
Asiktir yapma bunu yapma bunu.
Oğlum beni
Ay elim kayıyor
Beyler
kaldıran yok, sen beni
yapma mouse'u.
orada adam var.
kaldırsın.
Serkan dikkat edin, orada adam var.
Vuruldum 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 vuruldum.
Of tank tank tank.
Ya. Kaldır.
Serkan canlandır.
Çözecekler.
Öldüm ya.
Çözecek.
Serkan öldü, bir dakika.
Ya bu ne?
Ne oluyor abi ya?
Bora ölme.
Lan lan ben de öleceğim.
Hay.
Öldüm, süper.
Bendesin Berk.
Tamamdır süperiz. Budur.
Patladı neyse.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadan geliyor. Berk Berk bekle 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 bekle.
Tamam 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 tamam.
Ben de.
Yiğit'te doğun, Yiğit'te başlayın.
Gel şu arkadan.
Yiğit sen oradan git,
Aha burada burada burada
Tamam.
soldan şu binayı basalım, binayı basalım.
burada. Vuruldum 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 vuruldum.
Ah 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 arkada.
Beyler kıyıda adamlar var bir sürü.
Ah öldüm beyler öldüm.
Oha be, Su 25
Beyler yattım.
Ya
Eagle neredesin? Ağını al, bir an önce ağını al, adam bizi avlamaya başladı.
Kaldırabiliyorsanız kaldırın. Evin içindeyim. Kaldırabiliyorsanız kaldırın beni.
Bir an önce ağını alman lazım.
Yiğit abi arkamdaydım, niye canlandırmadın?
Abi yukarı kadar çıktım ben, geri dönerken bitti zaten. Yani dönmeye çalıştım, o zaman bitti.
Ya ben bağlamıyorum.
Oğlum adamlar karşıda dolu, sıksanıza.
A'yı kuruyorum.
Beyler sizde niye doğamıyorum ben? Öldünüz mü?
A'yı kurdum.
Ben öldüm.
A'yı kurdum,
Dur ben kaskımı
Helal helal hadi,
A'yı kurdum. Gelin şuraya.
alacaktım.
tamam tamam.
Ben Pinkman'da doğdum ben.
Gel gel gel.
Deploy Pinkman. Tamam ben de. Pinkman'deyim.
Tam vurdum. Ümit medkit, Ümit medkit, Ümit.
Skoplu crossbow açıldı.
Attım.
Beyler direkt altınızdayım hadi.
Efendim?
Bekle bekle beraber.
Öldüm abi.
Öldüm.
La oha be. Basın çabuk, çözüyor.
Oğlum adam çözüyor, adam çözüyor.
Ya assault alın şunu ya.
Tamam hadi.
Evet, işte bu patladı.
Tamam.
Süper.
Şimdi gidiyoruz.
Beyler nerede o?
Amtrak.
Tamam.
Amtrak'a bindik biz bir squad olarak. Yiğit bizi diskoya götür.
Ok.
Solo kanka F2'yi bana bırak istersen, ben daha iyi atarım. Heh, şimdi
Aldım onu.
Tamam. Bayağı bir indik ya.
Ümit saldır sen şimdiden.
Medkit solda mı? Medkit sal ya şuraya.
Ümit şu binayı yık, binayı yık, binayı yık.
okey.
Binanın içindeler.
Yık binayı, saldır.
Aynen.
Ben indim, saldırıyorum.
Bak şurada şurada şurada.
Ümit biz yardıralım gel.
Aynen. Biz basıyoruz Amtrak'la.
Beyler binayı yıkmayın, ben içindeyim.
Ümit sol taraf, soldaki bina bak, soldaki bina aynı bina.
Tamam şimdi yıkabilirsiniz.
Bina yıkıldı.
Abi.
What the f... Oğlum.
Dedim binayı yıkma dedim.
Lan salak, biz geçtik ondan sonra yıkıldı.
Cesedim binanın içinde kaldı. Aa tank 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 tank.
Yukarıdayım ben.
Bari binip böyle kaldıraydım.
Yukarıdayım.
Gelin tanka binin.
Beyler siz biriniz sürün veya saldıralım.
Arkada sniper var.
Ha.
Kıyıdan geliyorlar, kıyıdan geliyorlar.
Mortar var orada bir yerde.
Beyler ya, teker teker kaldırıyorum sizi.
Berk bekle bekle.
Tamam bekliyorum. Hızlı ol biraz.
Abi
Oha yüzüyor muydu lan bu? Dur dur dur. Dur.
Ha oğlum adam dolu lan, çabuk çabuk.
Heh, devam et.
İnilmiyor lan.
Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu.
Şöyle duvarları yıkalım hiç olmazsa.
Solda adam var, adam adam adam.
O tank var beyler, tank var.
Orada bak bak.
Ne?
Tanka sıkın beyler.
Bir dakika, hep bir ağızdan konuşmayın lütfen.
Ümit ikiye bas tara.
Beyler şu tanka sıksanız.
Tamam bir dakika.
Burası son savunma noktası. Aha. İşte.
Biz döndük arkadan. Ölen yanımızda dost.
Lan.
Ümit insek mi? İnelim inelim.
Yok yok, inme inme, biraz dövelim şurayı.
Sen burada kal, ben iniyorum o zaman.
Beyler
Ay
Sen buradan tara böyle.
Tamam in.
sniper var ya, deli olacağım.
konteynerlerin içinde bir tane sniper var. M95 var.
Ümit adam geldi yukarıda bak.
98.
Heh.
Vurdum.
98 pardon, kafam karıştı ya.
Hop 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 bir dakika. Bir dakika bineceğim. Şunu tamir et.
Beyler ben giriyorum içeri.
B'yi kurdum, B'yi kurdum.
Ümit tank.
Piyade etme.
B'yi kurdum beyler.
Tamam koru, ben A'ya çıkacağım.
Ya.
Tank gördü burayı.
Ümit adam dolayı çıkma çık.
Aynen. Ben burada sabitim.
Götünüzü kaldırmayın bence.
Biri benim yanıma gelebilirse güzel olacak.
Geldim.
Bekle, altta adam var şimdi, bekle.
Medical.
Berk bekle, orada adam var, orada adam var.
B gitti.
B'ye gitti aynen.
Aa.
Ya tank gibi be.
9'uncuyum.
Ya tank Yiğit canlandırabilirsen canlandır. Dibindeyim ama.
Çıktım ben yukarı. Yukarıdayım.
Yukarıdaki kim ya, ölmüş? Bora.
Ya deniz seviyesinde değilim işte.
Benim
Dur geliyorum.
çabuk 3 2.
Bitti ya.
Ya abi nerede doğdun sen? Of.
Bora pardon.
Tamam tamam. Lan sen adres sık, ben mermi değiştiriyorum.
Tank var. Ve tank geliyor.
Öldü mü? İlerleyin ilerleyin. Aynen tank var.
Oha.
Biri arkadan da adam gelmiş.
Adam arkadan dolaş.
Dolaş.
Hah öldüm, süper.
Oo. Ya abi engineer falan bırakın, herkes as.
Ben assault aldım zaten.
Lan adam geldi.
Aha.
Biz burada kaldık Animal'la vallahi ya.
Aa.
Ümit.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Beyler kaçalım, kaçalım.
Beni de kaldırsan Animal.
Sen ayakta ölmüşsün lan.
Ay yine öldüm ya.
Yiğit bas.
Berk ben de doğarsın ya. Çıkamam şimdi oraya.
Lan oğlum neredesin? Kaldırır mısınız?
Al işte.
Adam geldi arkanızda merdivenlerde.
A kuruldu.
Ah.
Yanımdayım Yiğit.
Metal kaldır. Çık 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 çık.
Tank dibimizde Yiğit.
Ya abi.
Hayır. Ah.
Bizim takım salak mı ya?
Siz bari MCOM patlasın bari ya.
Lan arkamızda.
Bitiyor galiba.
Bitti bitti bizim. Bitti bitti.
Yapma bunu, yapma bunu.
Bizimdir. Bit patla artık ya.
Patla ya.
Yes.
Evet.
İşte bu.
Evet.
İşte bu kadar.
Evet. Bu kadar.
Evet güzel.
Aynen. Dokuzuncuyum ya.
Güzel bitti ya.
Aynen iyiydi. Sonradan saçma sapan ölsem de iyiydi.
Level aldım.
Ya.
Ayırmayalım bence böyle de.
Aynen lan. Ne ayıracaksın? Aynı takımdayız zaten.
Daha 3. bölümün sonu. Görüşmek üzere.